Bir de kondurturum deseydin.
Yusuf bu eriyen beyze bir gelsene Ertan benim yanıma.
Ya ben baktım, sen gel şuraya da gidelim bak.
Oğlum baktım diyorum bir K erimiş sülfür var.
Nereden çıktı?
iki K. üç K. Gel diyorsam geleceksiniz amına koyayım ya.
O zaman
dört K.
Geliyorum ya lan. Ne efendim?
beş K. altı K.
ya salla.
yedi K. sekiz. dokuz. on.
Tamam anladık. Bir kasa o, bir kasa.
on bir.
Ya bir hasta bir.
on iki. on üç.
Biz üç gün burada beklesek tüm server'ı ekleyecek sülfürü çıkaracaksın sen oradan.
on dört.
Aynen.
on dört K erimiş sülfür var üzerimde. Ertan silahlı bir şekilde gel bunları al, ben çıplağım. Al bunları eve götür.
Açılmış.
Ya he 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 yapıyor bir de. Amına.
Ben daha demin baktım oraya, açılacaktı bir yer.
Aha shotgun trap hadi bay.
Elektrik odaları açılmış.
Ne elektriği ya?
Boş boş. Shotgun trap boş.
Ben geldim.
Geldin mi? Şunları al eve götür. Sandığa bırakayım ya dur. Sonradan yalan malan söylüyor demeyin yani.
Al.
Al bunlar eve gitsin. Dikey oluyor da arkadaki duvarını alacağım bir. Merak ettim. altmış altı altmış dört buradan.
Support.
Oha.
Ulan.
Oo, jackpot. Bu kadar mermiye gayet iyi yani. P C kilitli.
Tek. Allah headshot yedim oğlum.
O neydi lan? P C'ye sıkıyordum tam.
Nasıl headshot yedim?
Tam P C'ye sıkıyordum.
Ama metal kapatabiliyor muyuz?
Rafineri var. Metal kapı var. Kapatmayalım ya, hemen lootlayalım. Öyle çok ağamışan bir loot yok benim gördüğüm.
Tamam. Ben sülfürleri çektim. H Q aldım.
İçeride de var sülfür. Onları da alıyorum.
Komponent çekiyorum. Kırmızı kart aldım.
Bam dedi, headshot yedi ya.
üçte mavi aldım. Tamam abi ben aldım alacağımı.
Geliyorum ben de.
T C'ye bakamadım ya. Ha, boş.
Ben bakacağım.
Aa yetmiş H Q var lan. Aldım aldım.
Aldım T C'yi.
yetmiş yetmiş H Q aynen. Propan tank bıraktım. Metali de aldım gel.
Bekle bakayım başka bir şey kaldı mı? Mavileri alayım. Doğru fuse. Kumaş için bu da lazım bize.
üç mavi iki kırmızı aldım ben.
Aa, şu sülfür alabiliyorsan al. Yerimiş. Hadi gidelim.
Aldım.
Eve gidelim bırakalım. O P ya.
Bayağı var ya. Attığımızın fazlasını aldık, üstüne loot da aldık.
Bir buçuk şarjör attık ya. Ya da iki şarjör attık herhalde. Güzel aldık yani. Metale vurmuş lan evi komple. Taştı bu.
Abi demek ki ondan olmuş. Buralarda farm yapan vardı sabah. Hazmatlı falan. O olabilir bu.
Hadi bakalım bismillah. Full at full. At at hepsini at. Dikkat et.
Bir.
Hemen kapı basıyorum. Farm base bu galiba.
Var sülfür falan. Yapı yeri var. Tamam. Bastıysan tamam.
Yetkiyi sıfırladım aldım. İki kapısı var lan bunun. Şurayı çerçeveyi kırar duvar yaparız.
Arkalama yeridir.
Şurada kapısı var ya bak burada. Buraya duvar yapacağım. Yapabilirsek eğer. T C'nin içi ya. Yani sülfür falan var. Fena değil. H Q da var.
Kutuda da var ya. Sen kapıyı kapat. üç, üç bin üç yüz de sülfür burada var kutuda.
Ya. Bir dakikası var kapının. Buraya duvar mı var yapmak lazım.
Kırmak da çok iyi lan.
Bakayım bir ne kadar sülfür aldık ya. dört, beş, altı K sülfür almışız ya.
Attığımızın fazlasını aldık. Arka kapı geçti.
altıdan biraz fazla. İnşallah plan hammer olsun. Burayı da kapatayım da.
Kurtarmıyor ki. Aa, attı.
Hammer ver.
Al.
Şimdi T C'ye de bir anahtarlı kilit atayım. Yakıtı alalım. seksen dört petrol var. Yani alabilirsek belki onu da alırız. Patlayıcı mermiyi al. Sen de stacklensin istersen. Jackhammer aldım ben. Emir atla gezdireyim hadi.
Binemedim.
Oba bayağı gitti lan bu.
İttiriyorum.
Oo.
Oğlum ben ittiriyorum. Ben <laughs> bayağı
Tamam yeter bu kadar.
beş
Ne o, araba mı?
He.
ittirdim bir şey ama.
Güzel güzel üç beş metre gittik.
Haydi bismillah Emir. Atakan sen şu kayalarda bir yerlerde dur. Bizi koru.
Hı.
Adam hesap et. Full at, full at.
Keşke bir dürbün alsaydım.
Oha, evin içi E Q. Sağda bir kapı var. Solda shotgun trap var mı? Yok. Sağda kapıya devam. El dürbünü var mı? Verebilirim.
Hı.
Tahta kapı mı? Tahta kapı abi. Alıyorum ben. Ya da al sen.
Al al.
Alamadım lan.
Burası T C ya. Dolaştıracak. Oradan sonra bir kapı daha geçeceğiz biz.
Kaç şarjör bu?
Fırınlar var orada. Alalım. Post evinden yapmış ya klasik. Daha doğrusu başlamış onu yapmaya. Sonrasında bir kapı daha var gibi. Sülfürler yok. Ama metal olarak dolu. Vuralım.
otuz mermi kaldı.
Kaç?
Yapılacak. on dört mermi.
Bakalım şimdi.
Hayır.
Benim yarota kırıldı. Versen yarotanı.
Kırıldı. Kırıldı ki. Dibinde bir mermi kaldı. Açık olsun öyle.
Açık. Ama garaj var. Adamlar uyuyor burada. Hazmatlı.
Top.
Oha.
Jackhammer.
beş yüz scrap sülfür var. yüz elli bir de petrol var. O da güzel.
Az bir şey de al. Şey de al.
Bir tane yarota gitti. Yarotaları tamir edebilirim ama yarotaları tamir edebilirim.
Mini eli var. Şu anda M S P ise.
Sen yine etrafa dikkat et. Hızlı. Emir T C'yi kırıyorum, hemen kapatacağım. Al kapat gel. Odun bulursam ben de T C'yi basayım.
Odunu yok ya ama büyük fırını var, güzel.
Kürek var abi.
dokuz yüz yetmiş şey var Emir. Odun var.
Kürek var, kürek.
T C basamıyorum. Sandığa bırakıyorum bu T C'nin içine. İçeri çöpe at ya.
Ne çıktı? Bir şey çıktı mı oraya kırdığınıza değecek?
Kürek.
Oğlum yani sülfür olarak bir şey yok da büyük fırın falan var öğrenebileceğimiz.
Şey.
Kürek kano aynen. Kürek önemliydi yani.
Ben bilmiyormuşum ya.
Aa e, e, geçiyor tepenizden.
Patlayıcı madde var bu arada.
Göremedim lan onu.
Ee, taşları bileydik iyiydi ya.
Zıplayamadım lan.
Bayağı bir taş var burada. Kırık M P beş var.
Basabiliyor musun sen bir şeye?
Ne?
Taşları bir şeye basabiliyor musun?
Maalesef.
Benim üstüm doldu.
Atakan da gelsin, o da lootlasın.
Gelsin gidelim o zaman direkt.
Gel Atakan sen de. Ayak sesi var karşıda. Şşş. Meydanda koşuyor birisi. Karşıki tepeye bakıyorum, çatıya. Kimseyi göremiyorum. Biz dün bu adamları bayağı kestik ha. yüz altmış sekiz. Bizim Atakan'la vurduğumuz bunlardı. Benim solumda adam. Ortada full set. Tankın orada. Sinekliyorum biraz.
Ben de geliyorum.
Double headshot, double headshot attım.
Headshot. Ben de headshot vurdum.
Etrafa bakmaya çalışıyorum lootla.
A K dört X oynuyor piç.
Lootla. Bakıyorum etrafa.
Gel çıkalım. Ya da ben tepeye çıkayım. Adamları buraya çekmeye çalışırız. Bizim binaya bizden başkası biri çıkmasın da.
Biz çıkan da arkamızdan biri gelecek.
Tank bize agrolanmaz inşallah.
Gördün mü su açtıkları yeri?
Dışarıda mı o? Trenin altı.
Aha aha.
Bekleyelim bakalım tanka ne yapacaklar. Ee, adamı gördüm. Susturucu takayım.
Ama tank da dibinde geziyor.
Tank dur geri geliyor.
Biz gitsek bize de agrolanır.
Dur dur tank geri geliyor. Öldürecek onu bak, iyi izle şimdi. Kaçtı herhalde.
Adam bir sağa gidiyor, bir sola gidiyor.
Nereye sıkıyor tank?
O oradaki meşale diye sıkıyor galiba.
Ya orada patlatacak. O işime gelmez ama benim ya orası.
Patladı.
Ta arkalardan gelen var.
Oraya gitmemiz gerekiyor mecburen. Ne yapacağız?
Gel.
Aslında.
Var.
Ha.
Adamı hiç görmüyorum. Yeşil karta falan gitmiş olabilir. Garanti olmak için. Aa gördüm bir tanesini.
Ay çıkmasa iyiydi.
Gördüm gördüm. Tren, trenin orada önümüzde, arkası bize dönük. Gördün mü?
Hayır.
Headshot body.
Nerede? Ben hala göremedim onu.
Çukura atladı. yüz doksan yönünde ya. Çukura atladı muhtemelen.
Bu onun arkadaşı mı yoksa bu o adam mı acaba?
Bilmiyorum. Oraya bakıyordu. Burada. Benim önümde hala. Sus sus.
Onlardan ayrı biri mi yoksa? Çıktı çıktı.
Gel gel. Tuttu onu.
Headshot.
Öldü öldü gel. Tuttu.
Öldü, öldü, öldü. Diyorum.
Şeyini sen al.
Tamam.
Ben taktik eldiven kullanmıyorum. Mermi istiyor musun?
Oo, Glory.
Şimdi oradakiler nerede?
O, olur olur, mermim yok.
Şimdi oradakiler nerede? Onu görmemiz lazım önce. Bir öndeki üçgene gidiyorum ben.
Susturucuyu takayım ben daha ki.
İstiyorsan tak. Sessiz. Buradan tankın loot'u gözükmüyor.
Gidiyorum.
Adam gitti şu an lootlamaya. Düştü, düştü, düştü.
Okey.
Lootlar alırken düştü.
Kim sıkıyor?
Ben ben.
Sen mi? Ne taraf?
Bitir bitti bitti adam. Yılanlayarak git. Tankın hemen solunda. Sol kenarında bize göre gidince. Dikkatli git.
Bir dakika, şu lazeri çıkartıp şeyi takacağım.
Dikkatli git, tamam mı? Seni korumaya çalışacağım.
Tankın hemen solu.
Aynen. Bak orada. Loot'un yanında cesedi. Hızlıca lootla. Önemli şeyleri al. Gel. Hızlı olman lazım. Ne yapıyorsun lan?
Burada biri ölmüş.
La onu bırak. Öldürdüm lootla.
Fırsatına giydi.
O adam C dört roket olabilir şu an. Onu lootla. Başkaları gelmeden hemen senin çıkman lazım buradan lootlayıp.
Ha, nerede?
Tankın solu loot'un yanı.
Evet.
Gördün mü? Hemen lootla onu.
Aha. Ee, silahı nerede?
Sandıklara da bir bakabilirsin son bir kez bir şey kaldıysa diye. Hemen çıkman lazım artık.
Oo, L doksan altı var.
Tamam hemen al çık. Tankın sağında bir sandık daha var bu arada.
Ona da bakayım.
Yüksek hız roket aldın mı?
Aldım.
Tamam çık artık.
Ee,
Çık artık, çık artık.
buradan patlayıcı mermi aldım. Çıkıyorum.
Çık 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 çık. Harikasın. Gidiyoruz. Hadi gidelim.
Koş. A K, iki M P beş, bir L R, bir L doksan altı var.
Aa, bunun A K'yi almamışsın sen.
Ha, yok. Ben aldın zannettim çünkü sen onu topladın zannettim. Hiç e, şeyde değildim ya.
Oo, bu adam da A K'ye dört x oynuyor lan. Üzerimde üç tane dört x var şu an. Hemen gidip geri gelelim. Ben bunun A K'yi aldım sanıyorum.
Var var, susturucusu var üstünde. <laughs> Her şey var full. Buraya mı bırakacağız?
Evet gel. Şuraya bıraksan, şu sol arkaya bıraksan ne aldıysan.
Sol arka.
Aynen. O siktir lan.
Al.
Bir de L R var. L R'ı ben aldım.
Al. Bu da benden.
Tabancayı buraya bırakayım.
dört x ile beraber şöyle.
Aşağı.
Şu da benim aldıklarım işte.
Nice.
Sessiz.
Gördüm.
Direğin orada bir tanesi.
Dolaşıyorum.
Diğeri nerede? Gördü.
Aa, şuradan mermi geçti.
H S body. Headshot body maviliye.
Öldü biri.
Tamam, çok iyi. Ben şırıngadayım. Reload yapmam lazım. Haberin olsun.
Diğeri üstümüze basıyor.
Nereden basıyor?
Hemen dibimizde şu an.
Ölme.
Ölmedim.
Nerede ya?
O da öldü. Galiba.
Harbi mi?
Galiba.
Bekle, garanti oynayalım.
Ölmemiş. Çok az o adamın canı. Çok az.
Body yedi. Oyalıyor olabilir şu an.
Şırınga basıyorum.
Ben de bastım. Hala bak pikliyor, geri giriyor. Düşme düşme düşme.
Düşmedim. Düştüm, öldüm. Abi bir on canı falan var herhalde en fazla.
Tamam. Şırınga basıyor pezevenk. Pozisyonu iyi.
dört canı kalmış. dört canla kurtulmuş.
Nerede ki şu an? Arkadaşı da geri gelebilir.
Orada ya. Orada bir yer var. Tam, tam orada şey yapıp duruyor.
Sana geldi.
Buradan pikleyip duruyor. Canı çok olmasa gerek onun.
Hala şırınga basıyor.
Ha, o zaman doldu.
İki body yedi.
Çok kötü aim'i bu arada. Aim'i berbat.
Şu an dört x sıktığım için benim de aşırı iyi değil ya. Headshot iki body.
Ölme, geliyorum, ölme.
Susturucu çıkarsaymışım keşke ya.
Ölmemiş hala ya.
O adam ölmüyor ya, anlamadım.
Hayvan gibi şırınga basıyor ya.
Beni lootlayabildi mi? Yerden tekrar geliyorum, elimde Thompson var.
Ölmüş ölmüş, almışım.
Nice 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 nice. Topla o zaman. Topla, geliyorum hemen arkadan. O ilk tümseyin oradayım girdiğimiz. Topladın mı?
Çok fazla loot var ya. Üzerinde hala item var bunun. Kendini de al. Karşıdakini de alalım gidelim. Bir de biri geliyor yoldan. Bradley'nin orada.
Okey. İki kişiler. İki kişiler.
Yedi benden biraz. Benden yedi o.
İki yedi.
Diğeri de benden body'ydi. Geri çıkalım istiyorsan ya. Yine aldığımızı aldık. Sayıları üç ya da dört var bunların ya.
Çıkalım mı? Çıkabiliriz.
Gel bir çıkalım, bir daha geri geliriz fight'ına. Bende de şırınga az kaldı. Cesete şırınga bırakmışız ya.
Çıktığımızı görüyorlardır. Bende hiç şırınga yok şu anda.
Al, atıyorum iki tane.
Hatırlayamam abi.
Güzel. Yine katladım.
Çok vurdum o adama ya, öyle böyle değil. Herif ucundan ucundan kurtuluyor. Bakayım.
<laughs> Soldaki sandığa bak.
Abi birinde birinde altı canla, birinde dört canla kurtulmuş. Full full şey basmış, syringe basmış.
Soldaki sandığa bak. <laughs> E sağa da koyalım o zaman. Ben yine çuval set devam. Aa, kar çekini bırakmışız. Ha, almışım lan. Doldu ya bu. O zaman hadi bir daha.
Elleri bir daha tamir edeyim ben midir?
O derece ha.
E, yarı, yarı canı gitmiş.
Çok iyi katlamadık mı ama ya.
<laughs>
Şuraya bak.
Güzeldi ya.
Yüksek hız roket çok iyi oldu. Öğreniriz.
Kesin evet. Görmüşlerdir. Çünkü hafif üstümüze doğru da bastı onlar biz kaçarken.
Kimsecikler yok gibi. Gel bir gidelim bakalım ufaktan.
Yok gibi.
Susturucu dört x'i çıkardım. Şu adamın üzerinde hala bandaj falan var. Onu alacağım ya. Ölmedim. Aa, burada yarı azmat falan var.
Değil mi?
D B M B var. Aldım.
Aa.
İki body'ydi o ya.
Nerede?
Tam ortadaydı. Aşağı indi. Yo, ölmemiş.
İki body, iki bacak daha doğrusu.
Arkadan yiyorum.
Ölme.
Ölmedim. Dört canım. Kaçıyorum. Launch'ın diğer tarafına gidiyorum. Gel.
Üstümdeler.
Susturucu power mı yapsam?
Biri öldü.
Geldim.
Öldüm. Ya üç kişiler bunlar.
Onu bitiremedim ya.
Full set var bir tane de.
Roadsign.
Öldüm, verdim ya onları.
Onu bitiremedim ya. Seni lootlattırmadım da A K'ni aldı galiba ya da ellerini.
Ellerimi almıştır. Ama dört x'i de yok, şey de yok üstünde o ellerin. Benim body'den alması lazım.
Bir tur geri çekiliyorum.
Yakalandım orada ya.
Benle bir gelseydin ya ya.
Ya gelemedim işte. Bir anda sen yiyorum dedin, zaten dibime gelmişler o sırada.
Yılanlamışlar ya.
Aynen yılanlamışlar.
Bir tanesi full dead.
Geliyorum tekrardan. Bu sefer bizim girdiğimiz yerden girmiş birisi bak. Kötü oldu.
Bana basıyorlar şu an. Ha.
Kaçabiliyor musun biraz geriye?
El ağırlı var ya. Üç kişiler. Kaçıyorum geriye doğru.
Neredeyim L R işte.
Oğlum bu adamlar bayağı kötü lan.
Çok kötüler ya. Herif dibimde kaç mermi sıktı bana tutturmak için.
Elarlı ortada bir yerde. Bana oradan bir yerden sıktı ama nereden?
Üç kişi oğlum, seni geçmiş gitmiş bunlar.
Ben ta neredeyim biliyor musun sen?
Hayır geçmiş gitmemişler. Aynen gördüm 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 gördüm. Şimdi gördüm. Basıyorlar üstüne iki kişi. Bir kişi arkada bekliyor.
Elarlı yakın herhalde.
Ha, e, hazmat yakınlaştı bir tane. Geliyorlar, geliyorlar.
Öleceğim oğlum bu adam. Fena vuruyor.
Çukura gir, çukura gir.
Çukurda biri var.
Burada.
Bir dead.
Sağ. İki kişiler sağ tarafında.
Bir daha dead.
Öldü, öldü, o da öldü.
Geldim. Bir tane daha var.
Aynen. Sağında olması lazım. En son sağdaydı.
Bandaj basıyorum. Tek şırıngam var bu arada. Şırıngam vardır inşallah. Varmış.
Burada içeride bekliyor ibne.
İçeride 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 evin içinde. Düşmüş olabilir. Çok vurdum. Gerçi bayağı bir kolsuz gibi sıktım ama.
Düşmemiş. Ha düşmüş, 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 düşmüş. Aldım.
Hemen loot'a gidelim. Bayağı bir kolsuz gibi sıktım ya.
Dingo sıfırdan doğmuş gelmiş. Mermi var, mer mermim yok benim.
Al attım bir stack.
Aldım bunda ne varsa. Fatih, Türk bunlar.
Fate Türk değil. Fatih değil o.
Öyle mi? <laughs> Fatih. Hızlı okuyunca Fatih okudum.
Başka var mı loot?
Yok, yok. Gidelim.
Aman okuyayım. Siz neyinize güvenip pushluyorsunuz o kadar. Hadi gidelim. Güzeldi.